Geçen gün kahve dünyasına gitmiştim biliyorsunuz. Orada bu poriçi denemiştim. Siz de oldukça beğendiniz videoyu. Bu yüzden hem ara öğünlerinizde hem de ana öğünlerinizde kullanabileceğiniz poriçin tarifi geliyor. Sadece dört malzemeden oluşuyor. üç yemek kaşığı kadar yulaf kullanıyorum. Bildiğimiz sade yulaf. Glutensiz olanı da tercih edebilirsiniz. Laktozsuz süt kullandım. Sizin evde bitkisel süt varsa üzerine geçecek kadar yulaf ya da badem sütü de kullanabilirsiniz. Normalde mikrodalga fırına atıyorlar. Ben ocakta biraz pişirdim. Ben biraz daha katı seviyorum. Eğer siz daha sıvı ve yumuşak istiyorsanız daha az pişirin. Sütü hafif çekmesi yeterli oluyor zaten. Yarım muzu küçük küçük parçalara ayırıp üzerine ekliyorsunuz. Ardından ben şekersiz fındık ezmesini kullandım. Biliyorsunuz bunda rafine şeker yok. Hurmadan geliyor şekeri. O yüzden e, bu markayı genellikle tercih ediyorum. Reklam değil ancak Kahve Dünyası orijinalinde kendi fındık kremasını kullanıyor. İçerisinde rafine şeker içeriyor. Bu yüzden rutinde tüketmemeyi tercih ediyorum. Üzerine biraz da omega üç kaynağı ceviz ekledim. Oldukça başarılı ve güzel bir öğündü. Kahvaltı yerine tükettim ben. Canım bir şey hazırlamak istememişti. Siz de tarifi deneyip yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın.